Gerçi geçen pazartesi de biraz temas etmiştiniz. Besmele çekmek haram, lokmayı helal kılar mı yazınızda da kısmi değerlendirmiştiniz.
Tabii ya, millete bakın şimdi. Sonra gelince de.
Dönünce devam edelim hocam. Önemliydi. Yarınki yazısından önemli notları ifade ediyoruz. Bir araya gidiyoruz. Aradan sonra buradayız.
Şimdi onun peşine gelen yazıda neyi vereceğim?
O da dönüşe kalsın.
Hey Diyanet! Sorum esas sanadır, şimdiden hazır ol.
Peki hocam. Onun kodlarını da verelim.
20 yıldır cevabını vermedin, şimdi ver. Vermesen ben icabını yapacağım. Hazreti Peygamber devletin, milletin malından bir gömleklik kumaşı çalan ve Hazreti Peygamber'in yanında Hayber günü şehit olan sahabisinin cenazesini kılmamış, şaşıran sahabilerine onun cenazesini kılmam, o çünkü şu anda şehit meyit falan değil, şehitliği falan gitti diyor. Milletin malından çaldığı kumaş yüzünden cehennemin ortasında cayır cayır yanıyor diyor. Böylelerinin hiçbirinin cenazesini kılmamıştır. Şimdi siz o 120 bin camide Muhammed'in cenaze namazlarını kılmayacağı, kılmadığı adamları evliyalık, peygamberlik, hatta Allah'lık mevkiine çıkarıyorsunuz. Allah sizin belanızı vermesin de ne yapsın? Siz millet misiniz?
Çok sarsıcı bir örnekle araya gidiyoruz. Üzerine saatlerce düşünün ama en azından o da çarşamba.
O da çarşamba günü. O da bütün kaynaklarıyla. Bir kere Ali Kırca'nın programında ekrana taşıdım. Arapça özgün kaynaklarıyla. Gerekirse şimdi de taşırım.
Taşıyalım hocam. Bu müthiş bir örnek.
Taşırım ama orada bir defa veriyorum.
Bir dönüşte anlatalım bunu. Tam bir hikayesini. Yani o sahabi nasıl bir hayat tarzı izlemiş?
Canlar canım, heyecanlanma.
Buyurun hocam.
Hepsini çıkaracağız.
Peki hocam.
Bizim bir hokkabaz vardı çocukluğumuzda. Bu akşamdan gider, tezgah kurmuşlar. Böyle kalıpları var onların, aspirine benzer şeylerde. İşte o 7000 derde devadır. Onu döker, sarar jelatinlere. Sabah gelir işte Almanya'da bilmem ne yeni çıktı. İlk defa biz getirdik. Nerede yapar bunu biliyor musun? Caminin önünde. Çünkü caminin önündeki takkeliler dışında kimseye dinletemez bunlar. Güler geçer herkes. Orada toplar milleti. Bir de heyecan yaratmak için bizim Trabzonlu bir faralı bir arkadaştı bu.
Bir yılan şeyi uydurmuştu, heyecan yaratma. İlan der o, tabii yılan demez de bir de ilan. Şimdi halk iyice toplanmıyor, canı sıkılıyor ondan. İyice toplansınlar diye şimdi bir ara Kabas usta, tuluatçı. Şimdi bir yandan ilacı anladı, bir yandan da dur namussuz, dur. Heyecanlanma. <laughs> Aynı böyle. Heyecanlanma. Çıkaracağım seni, çıkaracağım. Değerli arkadaşlar diyor, ilan heyecanlanır. Çıkaracağım. Onlar da olan yılanı çıkarıp konuşacak onunla. Çıkaracağım, konuşacağım. Göreceksiniz diyor. Dur. Namussuz heyecanlanma, dur. Şimdi heyecanlanma. <laughs> İlanımı çıkaracağım.
Peki, peki hocam. Peki. Bir araya gidiyoruz, aranın sonrasında Söz ve Işık devam ediyor. Ona geçeceğiz. Evet, biz hocamla sohbete doyamıyoruz. Arada da devam ettik. Tekrar iyi akşamlar diyoruz sevgili seyirciler. Hemen yaz dönemi program sürelerimizle ilgili değişikliği de paylaşalım yayınımız içinde sevgili seyirciler. Tabii Perşembe günü kısmetse oruçlu olunacak ve bir Ramazan kuşağı başlayacak.
Bir Ramazan, evet.
Ulusal kanal ekranları da bu doğrultuda programlamasını yapıyor. Haftaya pazar gününden itibaren yaz dönemi yayın akışımız Söz ve Işık programında Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk hocamız da 21-23 saatleri arasında gerçekleşecek. Yani bir saat ileri alarak 21-23 arasında yayınımızı gerçekleştireceğiz.
Bir saat. Çok iyi oldu. Çok çok iyi oldu.
Onun duyurusunu da gerçekleştirmiş olalım. Muhtemeldir ki Temmuz ortasına kadar da hemen hemen yayın kuşağımızı sürdürmeyi planlıyoruz. Hocamızı çünkü dinlendirmemiz de lazım bir müddet. Onu da vakti zamanı geldiğinde size iletmiş oluruz ama haftaya pazardan itibaren saat 21-23 arasında canlı olarak gerçekleştireceğiz. Bu cuma günü bu programın tekrarını izleyebilirsiniz. Haftaya pazar 21-23 kuşağının canlı yayınlarını da yine o hafta ayrıca duyururum. Pazartesi saat 14 itibariyle tekrarını da yayınlarımızda izleyebilirsiniz.
Ama bunun tekrarı Cuma günü yine.
Bu hafta sadece cuma olacak. Onu da belirtmiş olalım sevgili seyirciler. Tabii öyle bir örnekle ilk bölümü kapattık ki hala kendime gelemedim. Hazreti Peygamber Efendimizin cenaze namazını kılmadığı bir sahabeden, ya inanılmaz.
O sarsıcıdır. Getireceğim onu. Yani İslam fıkhının dev kaynakları. Şimdi vereyim. Hadi. Hayber Seferi.
Aydınlıktan önce davrandım ama yani çok heyecanlandım hocam.
Olsun.
Buyurun.
Sefere çıkıyorlar.
Bu sahabe ama Hazreti Peygamber Efendimiz de yaşamış, yanında olmuş.
Yanında, en yakınında Peygamberimizin
Nerede? Ha.
Koruma ekibinin içinde.
Öyle mi?
O kadar yakın.
Yani hayatını bile Peygamber Efendimiz için hiçe sayan bir yaşamı var diyelim.
Bu arada arazide yürüyorlar. Sefer, harp hali. Civardan pusu kurmuş düşman atıyor oku. Daha bazı sahabiler ölüyor. Tamam da bu peygamberimizin yanında oku yiyor, tırnak içinde şehit oluyor ve peygamberimizin ayaklarının dibine düşüyor. Şimdi bunlar yukarı alemlerin tertiplediği olaylardır, biz ders alalım diye. Orada ayaklarının dibine düşüyor. Şimdi ne oluyor biliyor musun? Bunu gören sahabiler, hepimiz heyecanlanırız görsek. Başlıyorlar ağlamaya. Feryat, figan. Allah'ım bize de böyle bir ölüm nasip et. Allah elçisinin dizlerinin dibinde şehit olup düşmek ne demektir? Onun koruma görevini yaparken şehit olup onun ayaklarının önüne düşmek ne demektir? Git ey, işte adını veriyorlar, göreceğiz yazıda. Cennet seni bekliyor filan, böyle laflar ediyorlar. Resul-i Ekrem bir süre dinliyor. Onun tavrı budur. Dinler. Ve birden durun diyor. Durun. Bu sözlerinizi geri alın diyor. Ona iştiyak duymayın, heves etmeyin. Çünkü o şehit filan olarak cennete gitmedi. Şu anda cehennemin ortasında yanıyor ve milletin malından, beytül maldan, devletin malından çaldığı ve elbise yaptığı kumaş onu ateşten bir çember gibi sarmış yakıyor diyor. Diyanet kardeş, Diyanet kardeş. Söylemeyeceğim, girmeyeceğim o son günler, onlara tenezzül etmeyeceğim. Diyanet kardeş, şimdiki, bundan önceki, ondan önceki, ondan önceki benim tanıdığım 4 tanesi filan. Siz hiç şu Türk milletine %99,5'u Müslüman ve 120 bin camide ibadet eden bu millete şunu söylediniz mi? Diyanet kayıtlarına gidin getirin bir tanenizi, deyin ki abi biz burada bunu söylemişiz.
Bana kitaplara atıf göstermeyin. Kitaplarda onlar 1000 senedir var zaten. Siz bunu, böyle bir mesajı Türkiye gibi talanın ilahlaştırıldığı ve siyasetin başını çektiği bir ülkede bunu bu halka söylediniz mi? Siz bunu söylemedinizse sizin nereniz diyanettir? Sizin anlattığınızın neresi dindir? Sizin cami diye berat verdiğiniz yerlerin hangisi Kur'an'a göre camidir? Bunu söylemiyorsanız bu dinin neyini söyleyeceksiniz? Bu millet bu dinin neresinden hayır görecek? Yatıp kalkmaktan mı? O bireysel. O yatıp kalkmalarda hayır olsaydı bunlar olmaz. Söylediniz mi millete bunu? Daha neler var can kardeş? Dehşete düşersiniz. Peygamberin sünneti diyor bunlar. Utanmaz, hayasız, riyakar, imansız adamlar. Sizin peygamberin sünnetini ağzına almak gibi bir haysiyetiniz olamaz. Sizin peygamberin sünneti dedikleriniz aynı zamanda Ebu Cehil'in de sünneti. Sarık, sakal, fistan, soğan, say git, hepsi. Bana öyle bir peygamber sünneti söyleyin ki Ebu Cehil'de yok, Muhammed'de var. İşte o bu. Sizin yaptıklarınız sadece vahim bir imansızlık değil, yüzyıllardır. Aynı zamanda vahim bir namussuzluktur. O Ebu Cehil sarığını kafana geçirip, Ebu Cehil fistanını giyip, Ebu Cehil kıllarını çenene takmakla, bu tinette olmayıp da o sakalı bırakanlara saygımı muhafaza ediyorum.
Elbette, elbette, elbette.
Benim babam da, ben babamı sakalsız görmedim. Amcamı görmedim. Onların kucağında büyüdüm. Ve o sakalları rüyamda görsem kısmetim açılırdı. Şimdi bu iblislerinkini rüyamda görsem kısmetimin kaçacağını biliyorum. Ve sadaka veriyorum, Allah'ım bir sıkıntı gelmesin başıma diye. Bak. Şimdi bunları anlattınız mı bu millete?